Bir numaralı grafiğimiz Borsa İstanbul. Şimdi hisse senedi yatırımcısı şunu söyleyecek bana. Ya hocam işte geçtiğimiz hafta dedin ki işte fena değil, biraz toparlanıyor endeks, biraz para kazanmaya başladınız yavaş yavaş dedin. Nazar mı ettin Borsa İstanbul'u endeksine diye söylenebilirsiniz ama gelip durduğu yeri görüyor musunuz? Haftayı kapattığı bölge 9010 bölgesi. Şimdi değerli izleyenler, biliyorsunuz para ürkektir. Para hiçbir zaman kargaşayı sevmez, sessizliği ve sakinliği sever. Dolayısıyla bir yerde kargaşa ve o ortada karamsarlık hakimse ne yazık ki özellikle riskli piyasalar diye adlandırdığımız borsa platformlarında para çok fazla durmayabilir. Geçtiğimiz hafta haftanın tamamında neredeyse 60 milyarla işte 70 milyar arasında, ki Cuma günü 80 milyar civarındaydı, bir hacimden bahsedebiliriz Borsa İstanbul tarafında. Bu hacim normal hacmin neredeyse %50 altında olduğunu söyleyebiliriz. Yani Borsa İstanbul'da biz artık 100 milyar, 120 milyarın üzerinde hacimler görmeye başlamıştık yükseliş dönemlerinde. Fakat geçtiğimiz hafta neredeyse haftanın tamamında 60-70 milyarlık bir hacimle hareket etti Borsa İstanbul. Hacmin bu kadar düşüyor olması ve geçtiğimiz hafta özellikle bu Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine işte İstanbul merkezli operasyonlardan sonra büyük yatırımcının, yurt dışındaki yatırımcıların bu operasyonları birer yolsuzluk operasyonu veya hırsızlık operasyonu gibi değil de siyasi bir operasyon olarak algılaması neticesinde Borsa İstanbul'daki yaşanan tabloyu görüyorsunuz. Zaten 19 Mart'taki o düşüşteki zamana kadar geldi. Bakın daha önce de bu bölgeyi test etmişti. Yine bu bölgeyi test etti. Şimdi teknik analiz tabii ki kıymetli ve önemli. Bizim önümüzde karanlıkta bir el feneri gibidir. Ama haber akışları da gördüğünüz gibi özellikle işte endeks açısından bakacak olursak hisse bazlı farklı değerlendirmeler yapabiliriz ki birazdan bakacağız hisselere. Endeks açısından bakacak olursak haber akışları da teknik analizi ne yapıyor efendim? Etkiliyor. Ama bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. Bu bizim teknik analizimizin çalışmadığı anlamına gelmez. Çünkü bizim yukarıda dirençlerimiz olduğu gibi altta desteklerimiz var bakın. 9000 bölgesi. Bu bölge kırılacak olursa altta başka destekleri takip edeceğiz. Yine teknik analiz bizim önümüzde önemli bir ışık kaynağı olacak. Biz burada aslında gördüğümüz şey haber akışıyla da olsa, parayla da olsa, hani para tekniği bozar diyorlar ya, aslında hayır. Para tekniği destekler değerli izleyenler. Parayla da olsa, haber akışıyla da olsa, eğer bir endekste, bir enstrümanda, bir hissede bir hareketlilik yaşanıyorsa siz piyasayı yönetemeyeceğinizi, sadece kendi paranızı yönetebileceğinizin en belirgin, en bariz kanıtını yaşamış olursunuz. Eğer biz teknik anlamda kendi paramızı da yönetebiliyorsak, bakın diyelim ki geçtiğimiz hafta biz portföyümüzün %50'siyle hareket ettiğimizi varsayalım. Yani 500.000 TL'lik bir portföyümüz var, paramız var. Bunun 250.000 TL'siyle biz Hissedeyiz. Yani nakitimiz sadece 250 bin. Bu düşüşler bizim için o nakiti yeniden harekete geçirme fırsatı olur. Çünkü hiçbir zaman şunu unutmayın, hiçbir enstrüman sonsuza kadar düşmez, sonsuza kadar da yükselmez. Bakın burada olduğu gibi. Yani düşecektir ve çıkacaktır. Borsa duayenlerinin çok güzel bir sözü vardır. İşte bu birkaç kişiye atfedildiği için şu an kimin söylediğini söylemiyorum. Warren Buffett'a da atfedilir, Jim Simons'a da atfedilir. Bunun gibi birçok duayenlere atfedilir. Der ki karamsarlıkta al, coşkuda sat. Şimdi bir karamsarlık hakim değil mi? İşte yabancı yatırımcı çıkmaya başladı veya çıkıyor diyelim. Hacim çok düşük. Büyük yatırımcı neredeyse hiç hisseye girmiyor. Girenler de trade edip çıkıyor. Tabii bizim gibi değil onlar yani. Basıyorlar parayı, çekiyorlar 3 kademe, 5 kademe yukarı, sonra çıkarıyorlar parayı, alıyorlar, bereket versin diyorlar, kenara çekiliyorlar. Bu bir karamsarlık değil mi? İşte karamsarlıkta al, eğer bir coşku varsa işte buradan da işte 200 bine çıkacak, 500 bine çıkacak. İşte rakamları afaki konuşalım efendim. Neyse burası 10.600 bölgesi diyelim. 11 bini görecek, 12 bini, 15 bini görecek. İşte burada da sat. Neden? Çünkü bir coşku varsa demek ki artık bu hareketin sonuna gelmişiz demektir. Boğanın sonuna gelmişiz demektir. Ortada bir karamsarlık varsa da bu da biz artık neye gelmişiz demektir değerli izleyenler? Bir düşüşün sonuna doğru gelmişiz demektir. Peki endekste öyle mi? Yani şu anda hocam düşüş bitti, yeniden bir yükseliş mi başlayacak? Aslında tam olarak öyle diyemeyiz. Bunu ne zaman diyebiliriz? Tabii bu biliyorsunuz bu hafta 3,5 gün mesaimiz var. Perşembe günü öğleye kadar Borsa İstanbul açık. Öğleden sonra Kurban Bayramı tatili başlıyor. Cuma günü zaten tatil ve pazartesi günü de tatil. Dolayısıyla bu hafta 3,5 gün, bir sonraki hafta 4 günlük bir işlemimiz var. İşlem hacmimiz olacak. Bayramdan önce de çıkmak isteyen bazı yatırımcılar olabilir. Bu nedenle bu haftayı da çok böyle rentable geçiremeyebiliriz değerli izleyenler. Bu tabii yükselmeyecek manasına gelmesin. Ama bu bölgelerde yaklaşık 1 veya 2 hafta bir kalıcılık sağlarsa Borsa İstanbul, lütfen buraya çok dikkatli dinleyin. İşte o zaman bu bölgeler Borsa İstanbul endeks ve bazı hisseler için alım fırsatı oluşturur, alım bölgesidir. Biraz uzun konuştum ama zannediyorum anlaşılır oldu değerli izleyenler. Dolayısıyla bu bölgelerde efendim biraz kalması gerekiyor. Biraz bu bölgelerde hareket etmesi gerekiyor. Akabinde yeniden yukarı yönlü bir hareket başlayabilir ki ben başlayacağı kanaatini taşıyorum. Yani Borsa İstanbul'a düşüşü daha fazla beklemiyorum. Dolayısıyla lütfen bu karamsarlığa kapılmadan bu bölgelerde biraz bekleyin, acele etmeyin. Borsa illa ki size para kazandıracaktır ama siz burada nerede duracağınızı bilin. Bunu sakın unutmayın değerli izleyenler.